Sevdiğim haberin var mı? Kocadı gönül kocadı. Gelip görmek sanki zor mu? Kocadı gönlüm kocadı. Elleme bu ipek yansın, vefasız dostlara kalsın.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir tarifle geldim. Poğaça yapacağım. Öncelikle bir yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını ayırdım üstüne sürmek için. Akını buraya ekleyelim. Bir bardak sütümüz var. Onu da ekleyelim. 3 tatlı kaşığı kadar toz şeker ekleyeceğim. 1 2 tatlı kaşığı kadar da ıslat maya ekledim. Bir paket kadar. Bir bardak ılık suyumuz var. Sütlü bardakla döküyorum. Mayamızı güzelce böyle bir karıştıralım. Su bardağının ağzı düşük sıvı yağımız var. Onu da dökelim. Arkadaşlar bir kilo yakın unum var. Unumu eledim ve önce unuttum. O yüzden bu diğer kapta yaptım. Malzemesini böyle ayarladım. Mayasını falan. Şimdi bismillah yapalım. Bunun içine dökelim. 2 tatlı kaşık kadar da tuz ekliyorum. Unumu 6 su bardağında aşkın bir un ekledim buraya. Biraz unum fazla herhalde. Biraz yine sütle su ekleyeceğim çünkü. Tereyağı da ekleyeceğim.
2 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekliyorum. Ve yarım su bardağı kadar su ekleyeceğim. 1,5 su bardağı su eklemiş olduk. Oda sıcaklığında tereyağı da ekliyorum. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Tabi tereyağınız yoksa margarin katabilirsiniz. Zeytinyağı kullanabilirsiniz. Tereyağı katmanın sebebi hamurumuzun sonunda hamur daha güzel yumuşak geliyor. Daha güzel oluyor böyle hamurumuz. Bir de hamurumuzu güzel yoğurursak daha elverişli bir hamur oluyor. Hamurumu 5 dakika güzel yoğurdum arkadaşlar. Hamurum gerçekten mükemmel bir hamur oldu. Hamurumuzu şimdi kapatacağım böyle. Eşkiyene kadar böyle bekleteceğim. Evet. Hamurumuz güzel eşkimiş. Maşallah güzel kabarmış. Şimdi hamurumuzun havasını alalım. Elimizi böyle bir tabağa yağ koydum. Yağa batıralım. Küçük küçük bezeler yapacağım. Bezelerimi tespihe un serptim. Tespihe dizeceğim.
Mandalina büyüklüğünde beze yapacağım. Evet. Bezelerimi yaptım. Bezelerimin üstünü böyle 10 dakika 15 dakika kadar bir laylon kapatalım. Temiz bir laylon. Bezelerim dinlensin böyle. Geri dönüş yapacağım. Bismillah yapalım. Poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Oklavasız yapacağım. Peyniri koyacağım. İstediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Böyle. Bu katladığım yer altına gelecek. Böyle tespimize düzeceğiz.
Peynirim tulum peyniri. İsterseniz maydanoz kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı. Katladığımız alta gelecek. Şimdi poğaçalarımıza tesbih mayası vereceğim. Kabaracaklar. Kabardıktan sonra yumurtasını süreceğim. Fırına vereceğim. Evet. Poğaçalarımız mayalandılar. Tesbih mayası verdik. Güzel mayalandı. Şimdi yumurtamız vardı. Buna bir kaşık kadar, yemek kaşığı kadar süt ekleyeceğim. Poğaçalarımızın üzerine süreceğim. Poğaçalarımız tam 24 adet çıktı arkadaşlar. 2 tespih çıktı yani. 25 dakika kadar tesbih mayası verdim poğaçalarıma. Poğaçalarıma susam serpeceğim. Biraz susam, biraz da çörek otu serpeceğim. Evet, poğaçalarımı şimdi fırına vereceğim. Fırınımı 200 derece ayarladım. Alt üst ayar. Yarım saat kadar pişireceğim. Pişene kadar kızartacağım, pişireceğim. Her fırın kendine farklı pişiriyor. Piştikten sonra geri dönüş yapacağım.
Poğaçalarım pişti çıktı. Gerçekten mükemmel oldu. Sıcak daha. Elim yanıyor şimdi. Gerçekten çok nefis bir poğaça oldu. Yapmanızı tavsiye ederim değerli arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız değerli arkadaşlarım çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Umarım beğenirsiniz. Yumuşacık, pamuk gibi poğaçalar gerçekten süper. Şu an çok sıcak.